Evet arkadaşlar, bugün de Antalya'dan Aykut kardeşimiz sinüzit tedavisi için Konya'mıza geldi. İnşallah tedavi yapacağım. Şifası da benim elimden olur inşallah. Tabi Rabbim verecek şifayı da benim elimden olsun istiyorum.
İnşallah.
Bugüne kadar elimden pek kurtulan olmadı. İnşallah Aykut kardeşimiz de elimden kurtulmaz.
İnşallah.
Bu da tedavisini olur. Aykut kardeşimiz mühendis. Ne mühendisi?
Harita mühendisiyim abi ben.
Harita mühendisi, Antalya'da çalışıyor.
Antalya'da.
Tabi sinüzitten muzdarip olduğu için Konya'mıza kadar geldi. Ben de şimdi tedavisini yapacağım Aykut kardeşimize. Ben hazırlamış olduğum ilacı enjektörümüze çekiyorum arkadaşlar. Ve uygulayacağız. Aykut, sen şimdi şu peçeteyi eline bir al. Şöyle elinde tut. Şunu da altına koy Aykut. Şöyle şöyle. Heh. Şimdi Aykut bir yudum su al ağzına bir. Veya bir yudum su iç. Boğazını ıslatmış olsun. Yut. Yuttun. Şimdi bir yudum da ağzını al yeniden. Yutma o suyu. Şimdi boğazını tıkaması için, dilin boğazını tıkanması için yardımcı. Şimdi nefesini içine çek Aykut şu anda. Tamam, çektin değil mi? O suyu birden yut. Tamam, hiç kurgulanma bu şekilde. Şimdi şöyle eğil, kafanı biraz aşağı eğil Aykut. Bana doğru biraz dön. Tamam, şunu da şöyle biraz. Şöyle tut elinde. Bekle, bekle, bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Bekle, bekle, bekle Aykut. Tam istediğimiz gibi yaptık. Nefesi verebilin ağzından. Ver, ver, ver. Aykut daha önceden tedavi oldu bu ilaçtan ama kendisi uygulayamadığı için, tam uygulayamadığı için Konya'ya kadar zahmet edip geldi. İnşallah bir daha bu işlerle uğraşmaz, tedavi olur. Bekle, bekle, bekle Aykut'um, bekle.
Gözünden yaş.
Aha.
Tam istediğin gibi gözünden yaş gelince açıyor.
Tam istediğimiz gibi oldu inşallah. Tam istediğimiz gibi oldu. Bakalım bakalım Aykut kendi yaptığıyla benim yaptığımın arasında <laughs> fark var mı diye.
Oh. Yok yok yok.
Alakası.
<laughs> Ha kardeşim vay. Bekle bekle Aykut, bekle, bakıyor. Aksın, aksın, aksın.
Hemen saniyeler içinde ateşlenmeye başlıyor arkadaşlar. İltihap olmazsa pek ateş olmaz. Yani sol tarafında az iltihap olmasına rağmen yine de ateş geldi hemen. Hatta şu anda konuşmuyor.
Ah.
Konuşsa büyük bir ihtimal başının arkasına doğru da yayılmıştır his.
Ah. Çok kötü oldu.
O tek tarafını mı yapıyorsun, çift telini mi?
<laughs>
Öbür tarafını da yapacaksın mı?
Efendim?
Tek taraf.
Yapacak.
Tabii tabii. Esas bu tarafı yapacağım.
Ah.
Şimdi önce başı dolan yere yaptım ki elim alışsın diye.
Esas fazlası orada.
Geçer geçer. Şimdi
Şeyde yani benim yaptığımla hiç alakası yok.
<laughs> evet.
Ben bu kadar etkili olacağını düşünmedim.
Evet. Şimdi
Biraz sonra rahatlar.
Bir gözüme şey yapabilir miyim abi gözlerim?
ha, tabii tabii tabii.
Ben silivereyim mi Aykut?
Gözünü de
Yo yo, dur dur dur.
Yok yok.
Hiç, hiç önemli değil.
gözünü damla.
Tamam, onu atıp yeniden fıçıt alabilirsin. Onu atabilirsin hayatım. Şunu atayım ben eline şöyle.
Ah.
Bekle bekle bekle.
Oo.
Arkadaşlar zor bir tedavi ama bu zorluğa katlanılmadan da geçmiyor maalesef.
Ah.
Aykut'un esas sağ tarafı dolu. Sağ tarafında yanak olsun. Kaşının üstünde olsun.
Sümküreyim mi abi?
Tabii tabii tabii, tek seferde kocaman. Kocaman, kocaman sümkür kocaman. Tamam, tek seferde. Tamam. Bekle bekle bekle. Şimdi biraz daha bekle.
Ah.
Gözünden de yaş geldi değil mi beni?
O zaten şey yaptı yani onun dışında sıkıntı olmadı da.
Şimdi kuvvetli yaptığım için, basınçlı yaptığım için göz kanalından da yukarı vuruyor tabii ki de.
Oh. Evet.
Göz kanalı burun içine bağlantılı olduğu için.
Evet.
Hem oralarda açıyor.
Şimdi birazcık baş ağrısı yapabilir. Baş üstünden ağrı yapar bu. Başının üstünden ağrı yapacak bu birazcık. Onu da bir ağrı kesici içtiği zaman geçiyor.
Hı hı.
Gribal hiçbir hap içmeyeceksin Aykut'um şimdi. Birkaç gün hiç gribal haplardan içmeyeceksin, antibiyotik kullanmayacaksın.
Ah. Aha.
Çünkü bu yapay grip olduğu için gribal haplar içtiğinde tak diye kesiveriyor birden.
Hı hı. Anladım. Sadece ağrı kesici.
Ağrı kesici de sıkıntı yok. Baş üstünden ağrı yapar. Şu andaki kasıntı 5-10 dakika sonra geçer. Bir sıkıntı kalmaz. Yani 5-10 dakika sonra normale dönersin. Bir ilk 5-10 dakika birazcık basınç biraz ateş yapıyor. 5-10 dakika sonra o da geçiyor. Sonra bir müddet akıntı duruyor veya azalıyor. Sonra 3 saat içinde yine başlıyor.
Oh. Bir su içeyim.
Hiç aklına gel...
Yok abi ben böyle olacağını düşünmüyorum.
Tabii tabii.
Şöyle yani kötü anlamda değil.
Yo, biliyorum biliyorum.
Şu hep yapıyordum ya yani çok etkili geldi ya.
Evet, evet bu...
Ustanın elinden Ustanın elinden.
Hakikaten yani çözüm olacaksa böyle olacak. Şey de olmayacak.
Tabii tabii tabii.
Yani ben evde Kendi becereceğim iş değilmiş bu.
Yok, zaten biliyorum. Aykut birkaç kere yaptı evde, kendisi uyguladı arkadaşlar. İstediğimiz gibi yapamadığı için zaten sinüsleri boşalmadığı için ben buraya davet ettim yani, veya kendi geleyim dedi Konya'mıza.
Tabii. Evet.
Oradan sonra bir kendimi yapayım kendi elimle diye. Şimdi sağ burnu biraz daha sıkıntılı. İnşallah sol burun gibi istediğimiz gibi yapabiliriz sağ burnu da. Yapmazsak ilacımız var, hemen ikinciyi yaparız, sıkıntı değil. Bunu ilk bir saat içinde, ilk 3 saate varmadan ilk bir saat içinde ikinciyi yapabiliyoruz. Değilse bir saati geçtikten sonra burnun içine aşırı derece tahriş ettiği için ikinci bir ilaç sıkıntılı oluyor. Onu ikinciyi ne zaman kullanabiliriz? 2 günden sonra veya 3 günden sonra burnun için yanma, iyi olma durumuna göre. Hazırsan yapalım Aykut'um.
Hazırım abi.
Sen bir yudum su yut istersen, önce yine bir yudum su yut. Tamam, yuttun, boğazını ıslattın. Şimdi bir yudum da ağzına al. Tamam, bekle şimdi. Şimdi bana doğru dön. Nerede? Dur dur. Şimdi derin nefes al. Tamam, nefes tuttun. O suyu birden yut hepsine. Tamam. Zor yuttun ama yuttun. Tamam, şöyle. Elinde şöyle tut. Esas burası sıkıntı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bekle bekle bekle. Bunu da istediğim gibi yaptım inşallah. <laughs>
Bu biraz daha iyiydi.
Bunu bu kadar güzel yapabileceğimi tahmin etmiyordum. Burnunda sıkıntı var bu tarafta. Nefesi ver ağzından. Aykut ver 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 ver. Sakın kafanı kaldırma yukarı. Bazı insanlar da birden yapar yapmaz kaldırıveriyorlar. Ne yapıyor? Hızla kaldırınca ilaç içinde şu anda mevcut olunca boğaza kaçma olasılığı
Geniz
Can acısıyla kaldırıyor.
fazlalaşıyor. Evet evet, birden panik şey oluyorlar. Refleks nasıl oluyorsa ani refleksle kaldırıveriyorlar kafasını. Zaten boğazını bir tık acıtacak, bir tık kasacak, tıkayacak zaten bu ilaç. Çünkü bu ilaç 3 saat falan sürüyor burnun içinde temizlenmesi yani. 3 saat içinde de geniz akıntısı da devam ettiği için versene Enes. Sen çekin, ben yapayım biraz da. Durdurdun mu?
Hayır.
Bir dakika bakalım şimdi şöyle. Evet. Şimdi bak esas sinüsleri, sinüs akıntısı gelmeye başladı inşallah. Şu anda sinüsler göründü. Bekle bekle bekle.
Peçete istediğin kadar.
Bunu atabilirsin artık. Ben alırım.
Dursun dursun. Orada biz sonra alırız onu. At Silsin orayı yine.
Ah. Arkaya kadar vurdu neredeyse.
Az da evet, bu sıkıntı bak demin ne dedim sana? Kasıntı olan fazla yerde hissedersin dedim ya, tam dediğim gibi.
Evet. Aynen şuraya kastı yani oraları.
Evet.
Ah.
Şimdi geçen Fransa'dan bir arkadaş geldi. Yemin ediyor sağ tarafında boynuma kadar geldi. İlaç diyor ki boynuma kadar geldi.
Aynen.
Dedim öyle şey olur mu? Boyuna gitmez. O bir hissiyat yani. İltihap ne tarafta fazlaysa o kadar hisseder yani.
Evet.
İltihap olmasa hiç oralarında bir şey hissetmez. Bu tarafta çok olduğu için bu tarafın hissiyatı daha fazla oldu tabii. Sümkürmeden biraz daha duralım. Uygulamada genelde insanlar, tedavi yaptığım insanlar saniye başı sümkürmeye kalkıyorlar.
Ah.
Aslında beklemek lazım. Birkaç dakika bekleyip birikip toplu toplu sümkürmek lazım bu şekilde. Bir de sıyırarak sümkürmemek lazım. Burun yara oluyor. Peçete ne kadar da yumuşak olsa yara yapıyor. Çünkü bu bir saatlik iki saatlik değil, belki 3 gün durmadan akacak yani.
Evet.
Ne yapıyor? Sile sile burun kabuk bağlıyor, yara oluyor burun. Şimdi bir sümkürebilin istersen kocaman şöyle. Tamam, çok da zor. Bir bakalım akan şeye.
Sildir burnun yüzünü Aykut.
Ha, tamam, yo şu anda sıkıntı değil, tamam. İltihap. Bir daha sil burnun önlerini, bir daha sil. Şöyle. Tamam. Çok için yukarıları değil. Ön, tamam.
Şöyle yap Aykut.
Hı.
Şimdi bekleyeceğiz. İstediğimiz tedavi yapabildik Allah'ın izniyle. Buraya kadar yol geldiniz değsin inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Aykut kardeşimize demin birer kere uyguladım burun deliklerine. Şimdi birazcık ilacımız fazladan kaldı. Onu da sıkıntılı tarafına uygulayıvereceğim. Boşa gitmesin ilacımız diye, hem de sıkıntılı tarafına şifa olsun diye. Aykut bir yudum su al ağzına. Bir yudum iç istersen. Tamam. Bir yudum da ağzını da tut. Tamam. Şimdi ben bir tutayım şöyle. Sen kontrol et, nefesi çek içine. Tut nefesi, tuttum. O suyu yut birden. Tamam, bekle. Bekle bekle. Şöyle tut. Biraz daha bana doğru gel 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 gel. Bir dakika bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Bekle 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 bekle. Tamam. Ver ağzından nefesi. Ver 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 ver. Ver ver ver. Enes'ciğim verir misin? Ben çekeyim.
Ver, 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 ver. Demin hamkırmıştı bak, yapar yapmaz yine saldı. Bir tane hımkırabilirsin Aykut. Şunun içine de şey yapabilirsin. Tamam. Bir bakalım akıntıya, ben bir bakayım. Evet arkadaşlar, gördünüz akıntının halini. Tamam Aykut'um. Şifa olsun inşallah.
İnşallah abi.
Aykut'a gereken uygulamayı yaptık arkadaşlar. İnşallah şifa olsun.
İnşallah abi. Allah razı olsun. Ellerin dert görmesin.
İnşallah şifa olsun Aykut'um.